Var. Yani bir pandemiyi atlattık. Arkasında büyük bir depremi yerle bir olduk. Yani çöktük. Ama en büyük çıkıntı, yıkıntı da ekonomi yıkıntısı oldu. Malatya'nın geleceği, Malatya'nın umudu, insanların beklentisi, esnafın beklentisi aşağı yukarı iki yüz kalemi ilgilendiren bir şey. Sadece bu Malatya'nın bir ürünü de değil hocam, siz daha iyi bilirsiniz. Bu bölge ürünü. Bölgede insanlar, belki bizden daha fazla üzülen insanlar vardı. Çünkü kendini hazırlamıştı. Orada bir iki ay çalışıp çağısını, çoluğun nafakasını kazanacaktı. Onlar da gitti. Bir otuz üç il en fazla zarar gören, altmış iki il söyleniyor de geçen bakan da söyledi. Yalnız bizim bir ayrı bir özelliğimiz var. Ben bakana da söyledim. Ayrı bir özellik. Onların hiç olmazsa evi var, iş yeri var. Bizim ne evimiz var, ne iş yerimiz var. İşte Malatya gördüğün gibi hocam her, her gün bir yeri yıkılıp bir yeri yapılıp daha yüzlerce ev yıkılacak, yüzlerce ev yapılacak. Allah sonumuzu hayır getire. İnşallah devletimiz büyük bir devlettir. İnşallah bu yükün altında kalkacağız. Sizinle beraber siz lokomotif olacaksınız. Biz de bu işleri sizinle beraber götürmeye çalışacağız. Tekrar bütün esnafım adına, arkadaşlarımız adına hepinize tekrar hayırlı olsun diyoruz. Başarılar diliyoruz. Biz her zaman yanınızdayız hocam.
Başkanımız şahsında e, oda temsilcilerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şevket Başkan'ın biraz önce söylediği gibi biz de üniversite üst yönetimi olarak şehirle bütünleşmek, şehrin ihtiyaçlarına deva olmak istiyoruz. Bu anlamda şehir ve üniversite bütünleşmesinde elimizden gelen sorumluluk anlamda ne varsa biz yerine getirmeye hazırız. E, nihayetinde hepimiz bu e, toprakların çocuklarıyız. Bu anlamda bu topraklara karşı bir borcumuz var. E, üniversite şehre, halka tepeden bakan değil, tam tersi onun hizmetinde olan bir kurum. E, şehirle beraber hareket edersek e, daha güçlü ve daha iyi bir e, ürün ortaya çıkacağına inanıyoruz. El birliğiyle yaparsak bu mümkün olur. El birliğiyle olmaz, herkes bir tarafa çekiştirirse hiçbir şey çıkmaz. Malatya'mızın en büyük sıkıntılarından biri de beraber hareket edememe, bu kültürü oluşturamama e, durumu. İnşallah hep beraber bu kültürü de oluşturacağız. Beraber de memleketimize, ülkemize, dünyaya bir katkı sunacağız. Ben ziyaretiniz için tekrar teşekkür ediyorum.